Pick me girls. Kelime anlamıyla beni seç kızları. Kimdir bu beni seç kızları?
Genelde lise çağlarında bulunan kız modeli olarak da adlandırabiliriz.
Aslında hepimizin çevresinde bu kızlardan bir tane var. Zaten bu videodan sonra da siz bu pick me kızları daha iyi tanımış olacaksınız.
Genelde abi bu kadınlar hem cinslerini aşağılayıp göz önünde bulunmaya çalışırlar. Bu yüzden de zaten biz bunlara pick me yani beni seç kızları deriz aslında.
Her zaman ben olayım, hep ben seçileyim. Zaten buna herkes tarafından beğenilme, kabul görme arzusu da diyebiliriz. Bir nevi ilgi bağımlılığı.
Mesela oje sürmediği için oje süren arkadaşını, pembe giymediği için pembe giyen arkadaşını veya kitap okuduğu arkadaşına kadar eleştirir abi.
Genelde feminen yani kadınsal özelliklere karşı düşmanca bir tutum sergilerler. Bu konuyu birçok kız arkadaşımızla konuştuk ve şu kanıya vardık. Pick me kızlar ikiye ayrılır. Aşkolar ve agacılar.
Agacılar, ben kadınlarla daha iyi anlaşamıyorum, erkekler beni daha iyi anlıyor deyip yalan söyleyen kadınlardır aslında.
Erkek agalarıyla PUBG, LoL gibi oyunlar oynamaya bayılırlar. Hatta bazıları daha çok abartıp halı saha maçlarına bile giderler.
<laughs> Aşkolar ise bu benim favorim. Hala kendilerini çocuk gibi hissederler ve konuşma şekillerinden, ses tonlarından bile anlayabiliriz bunu.
Taklit edebilir misin?
Ya of, bu ne ya? Salak mısın? Gerçekten mi?
Hayır ya. <laughs> Yok bu olmadı.
<laughs> Bak.
Bu yol nereye gidiyor?
<laughs>
<laughs> Pardon. Evet, bu arada çakmağı da yüksek sesle isterler. Mesela sigarasını yakacaktır yan masadan.
Nasıl isterler?
Pardon, çakmağınız var mı acaba? Neden? Onun yerine şöyle yapabilirsin. Pardon, çakmağınız.
Öyle bir şarkı vardı galiba.
Pardon, çakmağınız var mı?
Dinledik. Bunların en belirgin özelliklerinden biri de ağlamayı çok severler. Hatta ağlarken fotoğraf çektirmeyi çok severler.
Hatta bir tık ötesi serumlu fotoğraflarını bile görebilirsiniz her an. Ya bir de ağlarken bir insanın aklına fotoğraf çekmek gelebilir mi?
Bu da zaten o gözyaşlarını sahte yapar. Yani anlayacağınız bunlar drama queenlerdir abi. Bunları yapmalarındaki en büyük amaç ise zaten bildiğiniz gibi ilgi.
Bir de abi bunların kendine has kokuları var. Ağır şekerli parfümler. Hatta şuraya bırakıyorum.
<laughs> Kokusu geldi.
<laughs> Ortama girdiğimizde alacağımız ilk koku zaten onların kokusudur. Ve zaten onların istedikleri de budur.
Abi bir kere zorbadırlar. Sırf farklı görünebilmek için kendi hemcinslerini aşağılarlar.
Ya hatta erkeklerin yanında ya kanka sen de saçma saçma konuşuyorsun deyip kendi konusunu anlatmaya başlar veya seni zorbalar.
Converse ayakkabı giymeye bayılırlar. Bir diğer itemleri ise Nike Pro Tight'tır.
Zaten ilgiyi başka nasıl çekebilecekler ki? Erkeklerle takılmayı da aşırı derecede çok severler. Sanki dünyada sadece erkekler varmış gibi erkeklerle takılırlar.
Bunlar agacı pikmiler. Bir de aşko pikmiler var.
<laughs>
Aşko pikmiler ise genelde üçlü veya dörtlü kafilelerle yanınızdan yüksek kahkahalarla geçebilirler. Size tavsiyem o şekerli kokuyu aldıktan sonra o ortamdan kaçın. Zira yüksek kahkahalara maruz kalabilirsiniz. Bir de bu grubun lideri var bir tane.
Kraliçe pick me.
<laughs> Eğer koloniyi yok etmek istiyorsanız nereden başlayacağınızı biliyorsunuz.
Pick me'lerle konuşurken bir olaydan bahsedersin, kesin o da olayın aynısını yaşamıştır.
Bir de şey derler, ya o da ne ki?
<laughs> Evet.
Bu da bir şey mi? Diye kendi cümlesini, kendi olayını mübalağa yapıp senin üstüne çıkıp grupta ilgiyi tekrardan üzerine çekmeye çalışır. Bir de bunu niye yapıyor diye sorgulamayın bence. Çünkü artık nedenini anlamışsınızdır.
Ver ablama ilgiyi.
Pick me kızlar kimse tarafından anlaşılmadığını düşünür. Sanki tüm dünya ona karşıdır. Tüm kötü olaylar onun başına gelir. Bence zaten istedikleri de budur. En azından sağda solda bu olayları anlatıp ilgiyi üzerlerine çekmiş olurlar.
Peki bu pick me kızları nerede bulabiliriz? Şehrin en kalabalık AVM'leri ve kafeleri onların en uğrak noktalarıdır.
Çünkü ne kadar kalabalık o kadar ilgi. Ne kadar ekmek o kadar köfte.
<laughs>
Zaten bu AVM'lerde, kafelerde siz de görmüşsünüzdür. Genelde altılı erkek grubun içerisinde bir tane pick me girl vardır. Bu agacı pick me'lerdendir zaten. Hatta agaları onu o kadar çok sever ki başka kişiyle sevgili yapmasını da istemezler.
Ve şunun altını çiziyorum, yüksek ihtimalle ileride o gruptaki alfa ile birlikte olurlar, çıkmaya başlarlar.
Buradan pick me kızlara seslenmek istiyorum. Sırf ilgi için başkalarını ezmeniz, aşağılamanız, zorbalamanız sizi yüceltmez.
Artık pick me kızları tanıyoruz ama her önümüze gelene de pick me girl demiyoruz.
Ve her zaman söylediğimiz gibi bu videoda söylediklerimiz bizcesiydi. Sizden istediğimiz sizcenizi keşfetmeniz. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.